Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ailemizin yeni üyesini tanıştıracağız. Oscar, git bakayım anneye. Selam ver arkadaşlara. Oscar uykudan yeni uyandı arkadaşlar. Birazcık uyuşuk o yüzden. Yoksa yerinde durmuyor normalde. Güya yavaş hareket ediyor diye aldık ama canavar çıktı, canavar. Tipe bakın şunun tipe. Biri tekir mi? O nereden çıktı kız? Oscar. Babası tekir miymiş? Bu kıymetli bilgiyi kim verdi sana? Veteriner hekim İdris Bey mi verdi? Evet arkadaşlar. Oscar'ımız bu. Ailemizin yeni üyesi Oscar. Oscar'ın bundan sonraki videolarını görmek istiyorsanız, şu tatlışlığın, şu tatlılığın başka videolarını da görmek istiyorsanız <laughs> elimi ısırıyor. Evet Tuğçe Naz. Evet arkadaşlar, Tuğçe Naz'ın dediği gibi like atmayı, Oscar da söylesin size, like atmayı, abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Miyav da lan sen de. Miyav de. Miyav de. Demiyor.